Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün salçalı bulgur pilavı tarifim var. Gerekli olan malzemeler: 2 tatlı kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı salça, 1 su bardağı bulgur, 1 tatlı kaşığı tuz ve 2,5 su bardağı kaynamış su. Tereyağı ve sıvı yağını tencereye alıyoruz. Eriyince salçayı ilave edip kavuruyoruz. Ben sadece domates salçası kullandım ama dilerseniz domates ve biber salçasını karışık da kullanabilirsiniz. Salçayı kavurduktan sonra yıkanmış bulguru ekleyip karıştırıyoruz. Tuzu ekleyip üzerine kaynamış suyu döküyoruz. Ve kapağını kapatıp önce orta ateşte, sonra kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Ve bulgur pilavımız pişti. Piştikten sonra da yaklaşık 10-15 dakika demlenmeye bıraktım. Pilav dinlendikten sonra servis tabağına alıyoruz. Salçalı bulgur pilavımız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.